Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi üç Mart otuz Mart haftasında astrolojik olarak neler yaşayacağız? Astrolojik olarak haftaya bakış videomuzla her zaman olduğu gibi birlikteyiz. yirmi üç Mart yirmi dokuz Mart haftası e, gökyüzünde önemli astrolojik olayların yaşanacağı, bireysel ve toplumsal düzeyde etkili enerjilerin hakim olacağı bir dönem olarak gözüküyor. Bu düzeyde e, baktığımızda e, etkili enerjilerin hakim olacağını evet görüyoruz ve bu haftada e, finansal piyasalardan tutun siyasal gelişmelere, doğal afetlerden toplumsal hareketlenmelere, savaş tamtamlarına varıncaya kadar geniş yelpazede incelemeye çalışacağız ve yine geniş yelpazede etkilerin e, olması söz konusu e, öngörüsel olarak benim yorumum en azından. Haftanın genel olarak astrolojik görünümüne baktığımızda Güneş ve Retro Venüs Koç burcunda kavuşum yapacak. Bu kavuşum e, ilişkiler ve değerler konusunda geçmişe dönük değerlendirmeler yapmamıza olanak tanıyor. Eski ilişkiler, geçmişteki değer yargıları ve estetik anlayışımızı yeniden gözden geçirme zamanı. Kaldı ki e, geçtiğimiz dolunay ve e, ay tutulması, işte önümüzdeki gerçekleşecek olan güneş tutulması hepsi birbirini aslında destekleyen süreçler. yirmi altı Mart günü e, Kadir Gecesi yaşayacağız Allah'ın izniyle. Ramazan artık bitiyor. Ramazan bayramına doğru gidiyoruz. E, tabii ki yirmi altı Mart gecesi Kadir Gecesi'nin manevi atmosferiyle birlikte içsel huzurumuz e, daha genişleyebilir. Spiritüel arayışlarımızı da tabii ki destekleyecek, manevi arayışlarımızı da destekleyecek bir zaman dilimi. yirmi altısı ve yirmi yedisi çok kıymetli bir zaman. Burada dua, dilek, meditasyonlar, e, Allah'tan e, istediğiniz şeyleri murad etmek anlamında e, bence boş geçirmeyin derim. E, hepimizin duası, dileği kabul olsun. Bu özel gecede dualarımızın, niyetlerimizin e, bütüne katkı olması, toplumumuzun ve dünya toplumlarının huzur bulması için de dua edersek e, bu anlamda da desteklene, desteklenebilecek bir zaman dilimi. E, herkesin, her şeyin e, güzel olmasını dileyelim. E, hepimiz için güzel günlere e, gitmemize niyet edelim arkadaşlar. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş günü Koç burcunda gerçekleşecek güneş tutulması. Bu da yeni başlangıçlar ve girişimler için bir şeylere artık girişmek, e, aksiyon almak için güçlü enerji sunuyor bize. E, bu tutulma bireysel olarak bize artık cesaretimizi arttırmamız gerektiği, bunu hep söylüyorum size son iki haftadır. Hayatımızda e, artık yeni başlangıçlara korkmadan ilerlememiz, adım atmamız gerektiğini e, bize söylüyor, anlatıyor ve bu açıdan baktığımızda da e, bize olanak sunuyor. Yani fırsat sunuyor.
Dolayısıyla e, Türkiye ve dünya genelinde e, beklenen gelişmelere biraz bakalım. Finansal açıdan Koç burcundaki güneş tutulması e, finansal piyasalarda dalgalanmalara neden olabilir. Yatırımcıların risk alma eğilimi artabilir tabii ki bu dalgalanmadan dolayı. Bu da borsaları ani işte yükselme borsada ani düşüşler gibi etkiler olarak gösterebilir. E, tabii ki ben borsadan, para piyasalarından anlamam. Ben kendimce astroloji, gökyüzünü okuyarak yorum yapmaya çalışıyorum. E, bu konuda fikri olanlar, bilgisi olanlar ona göre değerlendirsinler. Özellikle bakın teknoloji ve yenilikçi sektörlerde hareketlilik söz konusu. E, tabii ki Merkür'ün de e, hala retro olması sebebiyle e, bu hafta e, yine iletişimlerde sorun, iletişim cihazlarında sorunlar, bir takım müdahaleler söz konusu olabilir. E, ama bu retro bittikten sonra, retrolar bittikten sonra, özellikle şu Nisan ayını da atlattıktan sonra yavaş yavaş normale döneceğini birçok şeyin düşünüyorum. En azından niyet ediyorum. E, Güneş tutulması tabii ki doğal afetleri ve afatları da e, tetikliyor. Yani bu hep böyle. E, yirmi dokuz Mart'ta gerçekleşecek olan parçalı güneş tutulması e, Avrupa, Kuzeybatı Afrika ve Rusya'dan e, izlenebilecek. Şimdi bu tarz tutulmalarda e, dünyanın yer kabuğunda oluşacak bazı e, gerilim tabii ki oluyor. Bu gerilim de e, birikmiş fay hatlarının tetiklenmesine, hareketlenmesine sebebiyet veriyor. E, biz de işte e, bu zamanlarda eksi artı on gün olarak e, mutlaka bazı depremlerin olduğunu dünyada gözlemliyoruz. Tabii ki her güneş tutulması aynı etkiyi vermiyor. Burçlara göre de değişiyor ve gözlemlendiği ülkelerde daha büyük hareketlenmeler oluyor. E, ama illaki bir e, tabii ki depremsel etkiler mutlaka veriyor. Ee, savaş ve siyasal anlamda bazı tabii ki gelişmeler de söz konusu olacak hem ülkemiz hem dünya açısından. Koç burcunun çünkü savaşçı ve liderlik özellikleri e, hakim olan bir e, zaman dilimi. E, dünya genelinde askeri hareketlilik ve liderler arası gerginlikler e, yine söz konusu. Özellikle Orta Doğu, e, Doğu Avrupa, e, Kore yani Güney Kore diyeyim ben size ve Kuzey Kore, Çin gibi ülkelerin de e, hatta ülkemizin de etkileneceği bir takım değişimler, bir takım e, hareketlenmeler e, söz konusu olabilir. E, belki tabii ki e, diplomatik çabaların arttırılması gereken bir zaman dilimi ve belki de bu di- diplomatik e, çabalar belki sonucunu verir. Daha az e, bir şeyle atlatılır diye düşünüyorum. Ama sanki böyle bu zaman diliminde işte e, savaş tamtamları çalacak, o işte ben bu füzem var, bu bilmem ne silahım var gibi böyle özellikle işte e, Rusya ve diğer ülkeler açısından böyle bu tarz konuşmaların geçeceği bir zaman dilimi olarak görünüyor.
Tabii ki hem ülkemiz hem de dünya açısından toplumsal hareketlerin e, vurgulandığı bir zaman dilimi. Ben bunu size yaklaşık üç dört ay öncesinden, hatta altı ay öncesinden Instagram e, postlarıma baktığınızda görebilirsiniz. Bu zamanı e, Mart ayına dikkat çekmiştim zaten. E, çünkü bunun öncesindeki gezegen e, kombinasyonları, gökyüzü olayları bu durumu zaten bize haber vermişti. E, yani bu bugün olan bir şey değil. Aylar öncesindeki göstergelerden de aslında bugünler e, kendini gösteriyordu. Bireysel özgürlük ve hak arayışı temaları ön planda olacak. Dünya genelinde ve ülkemizde olacak tabii ki bu. Yine dünya genelinde protestolar, toplumsal hareketlenmeler, işte e, Orta Doğu gibi ülkelerde başkaldırılar, Avrupa'nın bazı yerlerinde başkaldırılar, e, özellikle genç kuşağın, genç neslin adının geçeceği bir zaman dilimi. Reform talepleri, reformun ayak sesleri duyulacak bazı ülkelerde. E, öngörü olarak tabii ki bunlar yine benim gezegenlerden gördüklerim. E, sosyal medya üzerinden de örgütlenmeler bu durumda artabilir. E, ülkemiz açısından da şu an yaşadığımız durum zaten malumunuzdur. E, hepimiz birlikte yaşıyoruz. Hiç istemediğimiz şeyler bunlar. E, ben bunu yine birkaç ay önce söylemiştim. Yani e, biz hepimiz biriz. Hepimiz bu toplumda yaşıyoruz. Türkiye hepimizin ülkesi. Dolayısıyla e, birbirimizi üzmek, kırmak yerine birbirimizi anlayarak güzel ülkemizi daha güzel yarınlara taşımak maksadıyla bazı girişimlerde olmamız tabii ki daha güzel olacak. E, araya karışanlar ve gaza getirenlerin aslında gazına gelmememiz gereken bir zaman. Dolayısıyla sosyal medyadan e, hani e, halk haricinde bazı işte marjinal grupların, e, belki bazı işte yasaklı grupların e, müdahaleleriyle bir takım yanlış anlaşılmalar, Merkür Retrosu'nun da etkisiyle yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. E, bu süreçte tabii tutulmanın da etkisiyle e, ve diğer tutulmanın da etkisiyle e, kısıtlanmalar olabilir, e, kapalı kalmalar söz konusu olabilir. Ama bu süreç e, yani e, iki bin yirmi beşin ikinci yarısından sonra düzelmeye başlayacak. Onu söyleyebilirim en azından. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda gerçekleşecek güneş tutulmasının etkileri aslında e, astrolojik açıdan son derece güçlü ve dönüştürücü etkilere sahip. Koç burcu enerjisi yenilik, cesaret, liderlik, savaş ve e, mücadele demek biliyorsunuz. E, bu kavramları temsil ediyor. Tutulmalar da genellikle e, kadim astrolojide büyük değişimlerin, e, kırılma noktalarının ve kadersel olayların tetik, tetikleyicisi olarak görülüyor. E, biz aslında son iki senedir ciddi anlamda tutulmalar, e, dönüşümle alakalı gezegen kombinasyonları, gökyüzü olayları yaşadık. E, ve bu son dolunay, e, ay tutulması ve bu yirmi dokuzunda gerçekleşecek hem yeni ay hem de güneş tutulması bize aslında bunu açıklıyor. E, yine e, Mars'ta etkili bir tutulma tabii ki. Yani Mars e, biliyorsunuz Koç'un gezegeni. E, Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. E, Dolayısıyla yine savaş, agresyon, yangınlar, volkanik patlamalar, normal patlamalar, e, kazalar, sakarlıklar, doğal afetler ve afatlarla ilişkilendiriliyor Mars burcu, e, pardon Mars gezegeni ve dolayısıyla e, Koç ve Mars'ın etkileriyle, onların enerjileriyle etkili olacak bir zaman dilimi. Dünya çapında bakın hareketlenmeler söz konusu. Yine tabii ki e, Amerika'nın e, birçok şeyini duyacağız. İşte belki Elon Musk'la ilgili bazı gelişmeler, Amerika ve İsrail'le ilgili böyle değişik, saçma sapan e, şeyler duyacağız. E, artık biz onlara alıştık. Onlar geçecek durumlar olduğu için açıkçası ben çok önemsememeye çalışıyorum ama onları da duyacağımız bir zaman dilimi. E, Türkiye ve dünya genelinde olası etkiler, doğal afetler, e, yer hareketleri mümkün olabilir dediğim gibi. E, toprak hareketleri, depremsel açıs açıdan da bakın toprak hareketleri ama başka bir toprak hareketleri de var sanki. Yani e, hani toprak kayması olabilir. E, Belki yine hani bu obruklar falan çok uf, son zamanda fazlalaştı ya bizim ülkemizde. Belki yine bu obruklarla alakalı, aniden açılan obruklarla alakalı gelişmeler olabilir. Ama hep bu e, toprakla ilgili konulara da, ateş ve toprakla tabii ki konulara da vurgu yapıyor. E, çünkü Koç burcu zaten ateş elementine sahip bir burç. E, ve Mars yönetiminde zaten olduğu için yeraltı hareketleri, patlamalar, volkanik aktiviteler bu açıdan da tetiklenebilecek gibi görünüyor. Ee, tabii ki e, özellikle fay hatlarının aktif olduğu bölgelerde biz bu tutulmaları e, daha fazla hareketler olacak açısından değerlendirebiliriz. Ee, tabii Türkiye açısından e, etkilenecek bölgeler neresi diye sorarsanız ben bunu yine son e, bir yıldan beri aslında söylüyorum. E, çünkü bilimsel baktığımızda da aynen bu şekilde ilerliyor. İşte e, coğrafi e, haritalara baktığımızda da aslında bunların tetikleneceğini öngörebiliyoruz. Doğu Anadolu, Ege bölgesi, yine kıyı Ege hattı, Yunanistan tarafından. E, Marmara, Kuzey Marmara bölgesi, e, hani bu gibi yerler, hatta Güneydoğu bile bana kalırsa e, yine etkilenecek yerler arasında. Bu açıdan baktığımızda bu bölgelere hani daha çok belki dikkat çekebiliriz. Ee, yine deprem kuşağı üzerinde bulunan ülkeler dersek tabii ki Japonya, Endonezya, Şili, e, Meksika gibi ülkeler, yine Yunanistan gibi ülkeler e, depremsel açıdan hareketlenmelerin söz konusu olacağı yerler. Volkanik faaliyetler açısından da yine Yunanistan bekleniyor ama bana göre Etna tarafı, yani İtalya tarafındaki bazı yerler, İzlanda'daki volkanlar, e, işte Pasifik tarafındaki volkanlarla alakalı durumlar söz konusu olabilecekmiş gibi geliyor. E, iklim ve doğa olayları açısından e, tabii ki kuraklık söz konusu. E, çünkü önümüzde bir yaz var ve kavurucu bir yaz var. E, yağmurun az geçeceği, e, barajlarla ilgili sorunlar yaşayabileceğimiz bir zaman dilimine geçiş yapıyoruz. Ee, orman yangınları, çünkü yangınlar söz konusu. Bana göre e, Temmuz'un ortasına kadar ciddi patlamalar, yangınlar söz konusu. Dolayısıyla burada orman yangınlarının olması demek kuraklık olması demek zaten. Bu gibi tehlikeleri Koç burcundaki bu tutulma e, bu gibi te- tehlikeleri bize e, öngörüyor, e, öngördürüyor daha doğrusu. Özellikle yine Güney Avrupa, Amerika'nın batısı, e, Orta Doğu tarafı, Avustralya ve yine Yunanistan, Türkiye gibi ülkelerde yangın riski e, olası. E, fırtınalar tabii ki yine ani sıcaklık değişimleri bu tutulmanın etkisiyle birlikte atmosferdeki dengesizliklere sebebiyet vereceğinden dolayı işte yine Basra'dan gelen işte <laughs> çöl tozu, Suriye'den gelen çöl tozu, şuradan buradan gelen e, kavurucu sıcak, e, deve sıcakları gibi ya da aniden soğuma gibi şeyleri yine e, duyabiliriz. E, ve Tabii ki bu kadar olumsuzluk içinde olumlu şeyler de var. Onları da söyleyeyim size hemen. Ee, cesaret ve liderlik enerjisi mesela söz konusu. Artık kendi gücümüzü fark etmemiz, hayatımızdaki büyük dönüşümleri başlatmamız gereken bir zaman dilimi. Yani içimizdeki gücü fark edip e, kendi artık gücümüzü fark ederek e, yolumuzu çizmemiz, bir şeyleri artık başlatmamız gereken bir zaman dilimi ve bunu başlatmak için de ideal bir zaman dilimi güneş tutulması. E, çünkü yeni başlangıçlar için e, tutulma zamanları, yine sonlanmalar için, başlangıçlar için güzel enerjiler taşır. Bu gibi e, zamanları da e, bunlar için değerlendirebiliriz. Özellikle Koç burcunda olması zaten girişimler, projeler, bir şeyleri başlatmak, bireysel atılımlar yapmak, bir projeyi e, belki de yarım kalanı bitirmek gibi etkiler için e, güzel bir zaman dilimi aslında. Hızlı karar alma e, ve harekete geçme.
Bu e, enerjiyi taşıyor. O yüzden hızlı karar alma, hızlı harekete geçme olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. E, geçmesi gereken geçsin, karar alması gereken alsın ama koçun o ani karar kısmında da biraz bir düşünmek gerekiyor. E, yeni kapılar açılacak. Her birimize bakın, her birimize bu etkiler gelecek aslında. Bireysel haritalara göre değişiyor ama gökyüzünde ve dünyada büyük bir değişim söz konusu olduğu için her birimize de aslında aynı etkileri yaklaşık olarak gösterecek. Olumsuz etkileri e, zaten hani genel olarak bir e, anlattım. E, agresyon, çatışmalar, e, küresel çapta savaş enerjisi. Yine dediğim gibi Rusya, Amerika, ani öfke patlamaları, kazalar, bunlara da e, dikkat etmemiz gereken zaman dilimi arkadaşlar. Yani önem verelim bunlara lütfen. E, bir şeyi yapmadan önce on kere düşünüp ondan sonra karar verip uygulamamız gereken bir zaman. E, ekonomik dalgalanmalar da olacağı için ruh dalgalanmaları da tabii ki olacak kişilerde. E, çünkü finansal anlamda hızlı inişler çıkışlar söz konusu. Piyasaların aniden yön de- değiştirmesi gibi durumlar söz konusu. Hani şöyle duyabiliriz. E, hani dolar bitecek diyen insanlar var yıllardan beri. Belki de o olacak ya da dolar aniden yükseliş gösterecek. Altın işte şu kadar oldu, son yılların rekor e, rakamına ulaştı gibi şeyler de duyabileceğiz. Ama e, dediğim gibi şükürler olsun <laughs> bu haftaya baktığımızda yirmi altı Mart'ta Kadir Gecesi var ve yirmi yedisi de çok önemli bir gün aslında. Bu iki günü en azından bol bol ibadet, bol bol meditasyon, e, spiritüel enerji çalışmaları, yardımlaşma, güzel niyetler, olumlamalar, ağzımızdan güzel söz çıkma şeklinde hem Ramazan'ı hem Kadir Gecesi'ni hem yirmi yedisinde olacak bu güzel etkileri değerlendirmek için bence güzel kullanalım. İçsel muhasebemizi yapalım bence. Bu tutulmanın enerjisini bilinçli bir şekilde yönlendirmeye çalışalım. Ruhsal uyanış için çünkü büyük bir fırsat sunuyor bize bu zaman dilimi. Ee, en azından kendimizin dönüşümü e, ve rahatlayabilmemiz açısından kendimize bir şans verelim bence. Çünkü gökyüzü bu şansı bize veriyor. Sonuç olarak e, güneş tutulması güçlü bir değişim kapısı açıyor arkadaşlar. Yani e, size birkaç haftaki önceki videolarımda demiştim ki, geçen hafta için demiştim ki çok ilginç, enteresan bir haftaya giriyoruz. Bazı şeyler ağzıma geliyor ama söyleyemiyorum demiştim. E, yapıyorum demiştim. E, her şeyi gördük zaten, yaşıyoruz hep beraber. Ama bakın büyük dönüşüm söz konusu. Ve Tekrar şunu söylemek istiyorum size. Ruhsal planlar arı gibi çalışıyor demiştim size. Yine YouTube videomda bakabilirsiniz. Sanıyorum üç video önce. Başlık olarak videolar kısmına girdiğinizde göreceksiniz zaten. Ruhsal planlar iş başında. Büyük dönüşüm söz konusu arkadaşlar. Hem devre sonu dediğimiz zaman hem de manevi olarak dönüşümlerin yaşandığı bir zaman. Şu an ne oluyorsa ruhsal planlar tarafından, ilahi irade tarafından gerçekleşiyor. Buna emin olabilirsiniz. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor şu an. Ve gerçekten sonucu hepimizin hayrına olacak. Yani e, hani oculuk buculuk kimse yapmasın. Her şey şu an Allah'ın yazdığı iradeyle, onun iradesinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bizler e, sadece güzel enerjilerimizi ve dualarımızı söylemekten başka yardımcı olamayız. Ama birbirimizi dinleyerek, birbirimizi anlayarak, birbirimizi kırmayarak, kırmayarak zaten bu gibi şeylere yardımcı olacağız. E, ama içiniz rahat etsin. Bu dönüşümün ayak seslerini iki bin yirmi ikiden beri söylüyoruz zaten. Ani beklenmedik olaylar olacağını bir ay öncesinden söyledim. Size e, bir hafta öncesinden, hatta e, tabii ki bir hafta önce e, söylemiştim sanıyorum. Önümüzdeki beş gün İnşirah suresini bol bol okumamız gereken bir zaman dilimi dedim. İşte bazı şeyler görülüyor ama söylenemiyor. İnşirah suresini okumaya devam. Hepimizin çünkü gönüllerinin inşiraha ihtiyacı var. İnşirah suresini okuyarak inşirah edileceğiz, merak etmeyin. Ee, herkes lütfen e, sağduyulu olsun. Herkes sabırlı olsun. Herkes birbirini anlamaya çalışsın. Çünkü biz hepimiz biriz. Sabırlı olmak bu dönemde çok önemli. Öfke kontrolü sağlamak çok önemli ve kazalara karşı dikkatli olmak çok önemli. Planlı olmak, planlı hareket etmek önemli. E, tutulmanın etkilerini bilinçli şekilde kullanmak önemli. Ne dedim? Dua, meditasyon, ibadet, niyet çalışmaları, olumlamalar şeklinde bunu değerlendirebiliriz. E, savaş çatışma enerjisi yerine barışçıl yaklaşımlarla hareket edenler bu süreci arkadaşlar çok güzel bir şekilde, olumlu bir şekilde yönlendirecekler. Ama savaş enerjisinde kalanlar e, maalesef ki e, birçok şeyi kaybedecekler. Dolayısıyla diyorum ki size hazır olun. Bu tutulma büyük kapıları kapatıp yepyeni ufuklara açılacak. Manevi olarak da tabii ki size e, bazı dualar vermek isterdim ama herkesin kendi e, içinden gelen neyse bakın onu yapsın. Dediğim gibi Allah'ın doksan dokuz esmasından kendinize uygun esmalardan e, hangisi ise onlardan yararlanabilirsiniz, fayda sağlayabilirsiniz. Ama bu dönemde bakın yine tövbe etmek, tövbe istiğfarda bulunmak çok önemli. Yardımlaşma ve sadakalaşma çok önemli. E, Bu hafta bize gezegenlerin sunduğu, gökyüzünün sunduğu enerjileri bilinçli bir şekilde kullanmamız çok önemli. Maneviyatımızın da güçlenmesi çok önemli. Çevremizle uyum içinde olmamız çok önemli. Ee, çünkü bu zaman arkadaşlar köprüden önce son çıkış. Size öyle söyleyeyim. Haftaya bakış videomun sonuna geldik. Ee, sonraki videoda bu zaman diliminde on iki burca etkisi neler olacak? Tavsiyelerimle birlikte hep birlikte olacağız yine. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.